Abi evde istedim.
O bir ara yattıydı. Ama ya ben yattıydım, o gittiydi işte.
Evde istedim. Evde istedim. Bir telefon çıtlasın dedim. Benim çenem bitti, bir çıtlasın. Ben acaba oturayım haydarım. Görmedim dedim. O kadar bir şey dedim başka. Hepsine selam söyledim gitti.
Yorgunluk şey, ne bileyim ben yattım uyudum biraz, yeni uyandım.
Ha?
Yeni uyandım.
Çıkmadım dışarıda.
Yok ya, çıkmadım. Öyle yorgunluk var ya.
Nereye gidiyorsun? Bak bitecek mi gideceğiz?
Yok ya, ne yapacağım orada?
Ha.
Oradan şey ettim artık.
Soğudum. Geride mi gideceğiz o?
Bilmiyorum ya. Böyle şöyle bir hava alayım dedim. Ya, bir şeyler yedim, karnım şişti.
Ne yedin?
Sonra yemek yedim işte biraz. Şişti karnım, otur otur.
Bak Allah seni çekiyor bak. Niye canım?
Çekme lan beni.
Tamam Şunat abla ya.
Çeker yapmasana.
Konuşun.
Zaten yorgunum. Hiç güzelliğim üstümde değil zaten. Uyuyunca güzelleştim tabii ki.
<laughs> Bak buraya.
O arada. Yapma böyle buraları. <laughs> Habere var diye.
Ya ne varmış kime ne?
Habere oynama. <laughs>
Ne var ne yok?
Ondan sonra işte. Ha.
Erdal şimdi geldi camiye çok oturmadı da.
Hı.
Erdal.